Ölümden korkar mısın? Korkuların var mı o tür?
Ben sevdiklerimin ölmesinden korkarım.
Hmm.
Hatta bazen öyle saçma dualarım vardır ki hani hiçbirinin ölümünü görmeden ben öleyim gibi.
Kaybetmekten kork. Allah hepiniz için gecinden versin.
Amin.
Neden bu ölüm korkusu insanın çok takıldığı bir şey Yasemin?
Neden?
Bir komedyene sormak çok güzel bu soruyu.
Ee, bunu ilk defa bir programda açıklayacağım. Ben bendeki tarafını açıklayacağım ama. Ee, annem hep böyle ölümle korkutmuştur. Beni çok arayacaksın, beni çok arayacaksın.
Hmm.
Çocukluğumdan beri hep söylemiştir. Ee, o bende böyle bir travmadır yani.
Travma yarat.
O yüzden hep çok korkarım sevdiklerimin öleceğinden.
Hmm. Annem bunu ilk defa mı duyacak şimdi seyrederken?
Evet, ilk defa duyacak. Ama ona da bir gün şöyle bir cümle kurmuş.
Daha da yapmasın artık canım.
Şöyle bir cümle kurmuştum ona. O kadar çok anlatıyorsun ki bunu demiştim. Hiç düşünüyor musun bir gün gerçekleşirse benim ne halde olacağımı? Ama sonra psikolojiyle çok ilgilendiğim için şunu öğrendim.
Onun kendi meselesi.
Evet, aslında bensiz ne yapacaksının karşılığı sensiz ne yapacağım?
Sensiz ne yaparım?
Evet, bunu öğrendikten sonra annemin kaygısını da anladım.
Evet. Çok güzel. Ne güzel anlattın.
Evet.
Uğruna inandığın bir obje var mı? Taşır mısın?
Uğruna inandığım obje var. Bugün yanımda yok ama. Bir kolyem var benim.
Bugün uğra ihtiyacın yok.
E, bugün uğra ihtiyacım yok. Bugün gerçekten iyi hissettim kendimi.
Hı.
Bir kolyem var benim. O kolyenin arkasına e, kendime söylemek istediğim, başkasından duymak istediğim o cümle yapılarının baş harflerini yazdım. O bir kopya gibi böyle sınava girerken yanımda bulunsun diye hep kolyenin arkasında yazar onlar. Onu boynumda taşırım.
Onların neler olduğunu söylemeyeceksin değil mi bize?
Söyleyeyim mi ya?
Söylesene ya. Bugün özel bir gün. Sen bugün...
Söyleyeyim, tamam o zaman. Kendime hep şunu söylerim. Sen çok komik, çok tatlı, çok sempatik ve sevilmeye çok layık bir kadınsın. Bunun baş harfleri var.
Aa ne kadar güzel. E, çok şükür çok seviliyorsun, çok yeteneklisin, çok...
Çok teşekkür ederim.
E,
Ne mutlu bunu yaşayabiliyorsam, yazımı yaşayabiliyorsam yani.
onu kolye gibi değil artık bir ruh hali olarak da e, taşıyor olduğunu görüyorum ben.
Hep istiyor ya insan onu bir duymak istiyor ya. Onu hep o yüzden böyle bir kopya benim için o.
E, tabii çok haklısın. Marifet iltifata tabidir.
Evet.
Duymak istiyoruz. İnatçı bir misin Yasemin?
Çok ya.
Ya.
Başıma beladır bu. Mesleğimde çok işime yarar ama normal hayatımda beni zorlar.
Nedir inat? Ne yap ne yapıyorsun?
Çok kararlıyım işte.
Hmm, vazgeçmemek.
Yani evet, sabit fikirlilik de var biraz. Ee, istediğim şeyde de sabitim. Değişemiyor o. Yani bir koltuk hayal edeyim mesela, en basitini söyleyeyim size ben. O koltuk olacak o yani.
Makam koltuğu mu yani?
Yo, evde. <laughs> Yani her ne olursa olsun o koltuk olacak o. Başka bir koltuk benim, evet o alınacak.
O alınacak, gelecek. O koltuk buraya gelecek.
O gün param yetmiyorsa üç sene bekleyeceğim ama o koltuk alınacak.
E tamam, zaten böyle değil midir bu işler? Bu niye, niye inat olsun?
Değildir, insanlar genelde rahat rahat da, da yaşayabiliyorlar hayatı.
Sen seçtiklerinde eminsin sadece.
Evet, çok fazla eminim işte. O biraz yanımdakileri de zorluyor.
Peki. Takıntıları çokça konuştuk.